Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yürütülen Milli Muharip Uçak Projesi geliştirme faaliyetleri devam ediyor. TUSAŞ ile T R Motor yerli güç üniteleri geliştirmek için yeni bir protokole imza attı. Gündemi ve derinlemesine analizleri yakından takip etmek için kanalımıza abone olabilir, zil ikonundan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yürütülen ülkemizi beşinci nesil savaş uçağına sahip sayılı ülkelerden biri yapacak Milli Muharip Uçak Projesi'nin geliştirme faaliyetleri devam ediyor. Projenin ana yüklenicisi TUSAŞ, daha önce rüzgar tüneli, yıldırım test tesisi gibi yatırımlar için yerli firmalarla anlaşmış, uçağın motor geliştirmesi için de T R Motor ile çerçeve sözleşme imzalanmıştı. Proje kapsamında son olarak uçağın yerli güç ünitelerinin geliştirilmesi için yine T R Motor ile protokol imzalandı. iki bin yirmi üç yılında ilk kez hangardan çıkarılacak olan Milli Muharip Uçağı projesi kapsamında ihtiyaç duyulacak yardımcı güç ünitesi ve hava tribününü başlatma sistemi çözümlerinin geliştirilmesi için T R Motor şirketi ile anlaşan TUSAŞ, bu sayede Milli Muharip Uçağı projesinde kritik bir aşamayı daha geride bıraktı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir konuyla ilgili şu açıklamayı yaptı. Milli Muharip Uçağımızın alt sistemlerinin de milli olarak geliştirilmesi, kritik teknolojilerde tam bağımsızlık hedefimizde önemli yer tutuyor. Milli sanayimiz, Milli Muharip Uçağı'na güç verecek. Uçağımız gökyüzünde özgürce uçacak. TUSAŞ, T R Motor ve projede yer alan bütün firmalarımıza başarılar diliyorum ifadelerini kullandı. Konuya ilişkin değerlendirmelerde bulunan TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil ise şu ifadeleri kaydetti. Milli Muharip Uçak, ülkemizin sadece muharebe uçağı ihtiyacını karşılamayacak. Milli Muharip Uçağı aynı zamanda yeni nesil hava araçları üretebilmemiz için gerekli olan tüm yapıları da ülkemize kazandıracak ve havacılık sanayinin gelişmesi için katalizör görevi üstlenecek. Bugün T R Motor ile vardığımız anlaşma, Türkiye'nin havacılık tarihinde yeni bir sayfa açmak için önemli bir adım olacak. Yerli ve milli beşinci nesil savaş uçağımızın özgün ve yerli bir güce kavuşması için yeni bir adım atıyoruz. Başta savunma sanayimiz olmak üzere tüm milletimize hayırlı olsun. T R Motor adına değerlendirmelerde bulunan T R Motor Genel Müdürü Doktor Osman Dur, hava araçlarının motor ve güç sistemlerinin teknolojik ve stratejik anlamda Türkiye için oldukça kritik ve vazgeçilmez olduğunu belirterek malzeme, tasarım ve üretim anlamında insan kaynağı ve teknoloji açısından kritik birikimler gerektirmektedir. Bu bilinçle tasarım kabiliyetine sahip özgün hava araçları motorlarını geliştirmek üzere kurulan T R Motor, bir taraftan Milli Muharip Uçağı özgün motoru için çalışmalarına devam ederken, diğer taraftan da bugün A P U Yardımcı Güç Ünitesi ve A T S S Hava Tribününü Başlatma Sistemi geliştirme projelerini başlatmıştır. Türkiye, bu zamana kadar yetiştirdiği insan kaynağı, mühendislik ve danışmanlık firmaları, üniversiteleri ve uluslararası işbirlikleri ile bu teknolojilere sahip olacak güçtedir. Bu hafta açıklanan Milli Uzay Programı ile havacılık, uydu ve uzay alanındaki çalışmalar da bu teknolojilerin geliştirilmesine ivme ve güç kazandıracaktır. Hiç şüpheniz olmasın ki uydu, uzay ve kara araçlarında olduğu gibi hava araçlarında da tamamen bağımsız, yerli ve milli motorlara sahip olacağız şeklinde konuştu. Diğer yandan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Bayraktar T B ikilerin pervanelerinin Almanya'dan alındığını, ancak son dönemde ülkenin bu ürünleri vermemeye başladığını söyleyerek pervanenin yerli olarak üretilerek kullanılmaya başlandığını açıkladı. Türkiye'nin savunma sanayi alanında attığı adımlar birçok ülkeyi rahatsız ediyor. Yerli üretim SİHA ve İHA'ları tüm dünyada büyük ses getirirken bununla beraber ülkelerin uyguladığı ambargolarda hız kazandı. SİHA ve İHA'lara karşı son örtülü ambargo ise Almanya'dan geldi. Bakan Varank, T B ikiler için Almanya'dan alınan pervanelerin verilmediğini, sonrasında ise yerlisinin üretildiğini açıkladı. Bu durum savunma sistemlerimiz için de geçerli. S dört yüz problemi gündemden hala düşmüş değil. Türkiye'ye karşı S dört yüzler konusunda A B D'nin en büyük savunması ise NATO'nun güvenliği. Açıklamalar bu gerekçe üzerinden yoğunlaşıyor. Oysa füze sistemi vermeyerek Türkiye'yi adeta bu tercihe sürükleyen A B D ve kimi Avrupa Birliği ülkelerinin NATO'nun güvenliğinin sağlanmasında başka hassas alanların olduğunu hatırlamaları gerekiyor. Günümüz rekabet koşullarında enerji arzı güvenliği de en az füze tercihi kadar önemli hale gelmiş durumda. Enerjide asimetrik bağımlılık arttıkça diplomaside etkinlik giderek azalıyor. Bu konuda en çarpıcı örneklerden biri son zamanlarda gündemde olan Kuzey Akım iki doğalgaz boru hattının varlığı ve ortaya çıkan tartışmalardır. Adı üzerinde Kuzey Akım birin devamı. Kuzey Akım özü itibariyle Rusya'dan Almanya'ya ve doğal olarak Avrupa'ya doğrudan ve kesintisiz gaz akışı sağlayan bir proje. İkinci kısmın tamamlanması Rusya-Almanya topraklarından Avrupa Birliği sahasına ikinci denizaltı boru hattını konuşlandırmış olacak ve doğrudan ihracat kapasitesini yılda yüz on milyar metreküp olmak üzere ikiye katlayacak. Bu proje hakkında Avrupa Birliği ülkeleri ikiye bölünmüş durumda. Batı Avrupa ülkeleri Almanya, Hollanda, Avusturya projenin devamından yana görünürken, Doğu Avrupa ülkeleri Polonya, Litvanya, Slovakya Kuzey Akım ikiyi istemiyor. Fransa ve bunun yanı sıra A B D'nin de bu projeye karşı olduğu biliniyor. Nitekim iki bin on dokuzda A B D yaptırımları sebebiyle boruların deniz altına döşenmesi kesintiye uğramıştı. Ancak bu yılın başında Rusya Devlet Başkanı Putin, boru hattını biraz gecikme olsa da kendi başlarına bitirebileceklerini söyledi. iki bin yirmi bir sonu öngörülüyor. Özellikle Ukrayna, Kuzey Akım ikiden en çok etkilenecek ülke olarak öne çıkıyor. Hatta bazı uzmanlar Rusya'nın bu hat üzerindeki ısrarında Ukrayna'yı daha da sıkıştırmak olduğunu ileri sürüyor. Baltık Denizi'nin altına döşenen bu ikinci kısım faaliyete geçtiğinde Ukrayna ve Polonya gaz boru hatları bypass ediliyor. Son on yıla bakıldığında Rusya'nın Avrupa'ya gaz ihracatını sürekli arttırdığı söylenebilir. iki bin on birde yüzde yirmi yedi olan bu oran iki bin on dokuzda yüzde elli sınırına yaklaştı. Rusya gaz ihracatının yarısından fazlasını söz konusu boru hatları ile Avrupa'ya gerçekleştiriyor. Bu yönüyle Rusya, Avrupa Birliği'nin gaz alımında tek belirleyici tedarikçi haline geldi. Şimdi bunun adı bir güvenlik sorunu olmuyor da Türkiye'nin Azerbaycan ile sürdürdüğü TANAP, TAP projeleri mi tehlike sayılıyor? Ya da Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de en ucuz ve kestirme yoldan Avrupa'ya gaz ulaştırma teklifi mi tehdit görülüyor? Üstelik Türkiye bir NATO ülkesi olarak enerji arzı güvenliğini de böyle bir öneme sahipken bir başka NATO ülkesi eliyle devre dışı bırakılmak isteniyor. Avrupa farkına varmak zorunda ve Türkiye'siz bir NATO'nun daha büyük tehdit altında kalacağını da.